7 rakamının sırrını biliyor musunuz? 7, 7, 7. 3 tane 7 yan yana geldiğinde enteresan bir sır oluşuyor. Bu sır nedir? Hayatınıza nasıl etki yapacak? Harika Varol anlatıyor. Birlikte izliyoruz şimdi.
7, 7, 7. Yani ne diyeceğim gerçekten bilemiyorum. 7 rakamı maneviyat rakamıdır. Eğer sen 7 rakamını pozitiften hayatına işletmezsen hastalıkla, budanman gereken her konunun sınavıyla o kadar çok hızlı hayatına gelir ki. İşte bir numerolog olarak söylüyorum ki Türkiye'nin ilk numerologlarından biriyim. Bu konuyla alakalı ahkam kesme hakkı da buluyorum kendimde. Bunu bilinçsiz bir şekilde halka sunmak veya 5 2 0 3 4 5 yan yana getirirsen şu şekilde olur demeyi çok doğru bulmuyorum. Bu çok yoğun karma yaratır. Biraz açıklayayım bunu size. Diyelim ki mucize rakam bu. 7 7 7 dediğin zaman hayatına mucizeler gelir diye birine söylediğinde tabii ki bu rakamı tekrarlamaya başlayacak. Aynı esmaları tekrarlamak, zikir gibi bir şey. Tabii orada bir enerji yayılır. 7 7 7. Evrensel sistemin anladığı bir dil var. Şu şekilde anlıyor. Diyor ki harika, 7 7'yi çok söylüyor. Kesinlikle kendi hayatında dönüştürmesi gereken hatalı düşünceleri, yargıları ya da kusurlarıyla ilgili sınavları önüne istiyor demeye geliyor. Dolayısıyla bu kişinin hayatına mucizeyi bir yana bırakın, zorluklar ardı ardına akmaya başlar. Biraz para konusuna değinmek istiyorum. Bir insan ilk önce parayla olan ilişkisini gözden geçirmek zorunda 5-2-0 demeden önce veya para gelsin hayatıma ritüeli yapmadan önce. Çünkü hepimizin bilinçaltı kodlarında bu konuyla alakalı o kadar işimize yaramayan inanç kalıpları var ki. Örneğin birine desem ki hayatında çok para olduğunda negatifte neler olur diye sorsam birisi diyebilir ki maneviyatımı kaybedebilirim veya işte çocuğum bunu kötüye kullanabilir ve benzeri. Şimdi ben de bir numerolog olarak dedim ki 520 de ve hayatına para gelecek. Şimdi bu kişinin hayatına evet bana çok inandığı için para gelecek, gerçekten de gelir, gelmez demiyorum ki ben. Ama sınavıyla da gelecek. Kişi maneviyatını yitirecek. Çocuğu bunu kötüye kullanacak ve benzeri. Dolayısıyla o kişinin yaşayacağı bütün acılardan artık o para önemini yitirdi. Bütün acılardan inanın ben de sorumluyum.
Yani biz bilgilerimizi dışarıya yayarken gerçekten karma yaratır mıyız? Yaratmaz mıyız? Bunu iyice inceleyip söylemlerimizi yapmak zorundayız.
Harika Varol'a çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşçakalın.